Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere karamelli gelin pastası tarifim var. Buyurun yapımına geçelim. Oda sıcaklığında beklettiğim 4 adet yumurtamı çırpma kabımına aldım. Üzerine 1,5 çay bardağı şeker ilave ediyorum. Bir pakette vanilya ilave ediyorum. Ve önce düşük devirde, daha sonra hızlı devirde 5 dakika kadar çırpalım arkadaşlar. İyice köpük kıvamına gelsin. Burada yumurtanın oda sıcaklığında olması bunun için çok önemli. Gerçekten basit ama önemli bir püf nokta. Köpük kıvamına gelmesi bayağı bir uzun çırpma istiyor. Bu arada arkadaşlar ben videoda koymayı unutmuşum. 1,5 su bardağı unumu ilave etmişim. Onu size gösteremedim. Ama 1,5 su bardağı un kullandım ve üzerine şu anda kabartma tozumu ekledim. Bu aşamada çok da fazla çırpmamıza gerek yok. Ben zaten tarifin miktarını hemen videomun altına ekleyeceğim. Şöyle bir çevirirsek yeterli. Çok fazla çırpmamıza gerek yok. Daha sonra spatula yardımıyla şöyle bir alt üst yapalım. Gerçekten o kadar güzel oldu ki arkadaşlar. Şöyle bir dikdörtgen borcam kullandım ben. Altını hafifçe yağladım. Daha önceden 175 derecede ısıttığım fırına vereceğim ve kontrollü bir şekilde ağzını hiç açmadan ilk etapta 20 dakika pişirelim arkadaşlar. Fırınlar mutlaka farklılık gösterebilir. Siz ilk 20 dakika kesinlikle kapağını açmayın. Daha sonra kontrollü bir şekilde gerekirse biraz daha pişirebilirsiniz. Şöyle düzleyelim ve fırınımıza verelim. Kekimiz pişerken ben size karamel yapımını göstereceğim arkadaşlar. Evde karamel yaptım ben. 2 su bardağı şeker kullandım. Çok kısık ateşte böyle derin bir tencereye aldım ki sıçramasın diye. Şekerimi kavurmaya başlayacağım. Gerçekten hiç dışarıdan almamıza karamele gerek yok. Bu karamelden yarım kiloluk bir kavanoz karamelim çıktı ve bunu herhalde birçok pastalara kullanacağım ben. Hem ev yapımı daha bilinçli, daha güzel oluyor. Yani en azından içinde ne olduğunu biliyoruz. Hem daha hesaplı oluyor. Mutlaka siz de evde yapın. Buzdolabına kaldırın, gerektikçe kullanırsınız. Böyle hiç durmadan kısık ateşte sürekli kavuralım. Bu arada pastamla ilgili bilgi vereyim arkadaşlar. Keki gerçekten pandispanyası o kadar güzel oluyor ki çok hafif bir pandispanya. Hiç ayrıyeten ayrı ayrı yumurtaların akını, sarısını ayırmamıza gerek yok. Hiç yormuyor bizi. Hepsini birlikte gördünüz, çok da az malzemeyle. Kakaolusunu da yapabilirsiniz. İleriki günlerde göstereceğim sizi. Değişik muhallebilerle de deneyebilirsiniz. Bu kek gerçekten çok muhteşem, güzel bir kek.
Evet, şekerimiz yavaş yavaş erimeye başladı. Bu şekilde katılaşması, taşlaşması sizi tedirgin etmesin. Kesinlikle hepsi eriyor. Bazen kaşığın arkasıyla yardım ederek ezmeye çalışalım. Hiçbir şey kalmıyor. Gerçekten sıvı haline geliyor. Bunun için şöyle 2 yemek kaşığı kadar tereyağı var. 2 kutu krema kullandım ben, sıvı krema. Fakat bazı markalar daha koyu oluyor kremanın aynı ölçüde. Bazı kremalar daha katı oluyor, daha sıvısı oluyor. Siz mutlaka katı olanını tercih edin. Benimki bugün biraz sıvıydı. Sıvı bir markaymış bu. Ama yine de çok güzel oldu. Mümkünse siz katısını almaya çalışın ki daha da güzel olsun karamelimiz. Gördüğünüz gibi topaklandı ama kesinlikle bu karıştırdığımız sürece hiçbir şekilde problem çıkmayacak. Gördüğünüz gibi hepsi eridi. Ama bu 15-20 dakika aldı aşağı yukarı arkadaşlar. Çok ağır ateşte yavaş yavaş bu şekilde sıvı görünüyor ama katılaştığı zaman, soğuduğu zaman tam kıvamında oluyor. Dediğim gibi tekrar etmek isterim ki arkadaşlar, o sıvı değil de katı kremayı alırsanız çok daha kıvamlı bir karamel elde edersiniz. İleriki günlerde size inşallah karamelli dondurma yapımını da göstereceğim. Aynı kremayı kullanacağım. Şöyle kaynadıktan sonra bir 3-4 dakika daha kaynatıp ocağımızın altını kapatalım. Evet, şimdi kremamızı yapmaya geçelim arkadaşlar. Bunun için bir bardak soğuk sütüm var. Üzerine bir paket krem şantiyi ekledim. Şimdi güzelce çırpalım. Dediğim gibi çok farklı, sizin sevdiğiniz başka muhallebiler de başka kremalar da deneyebilirsiniz. Bu keke hepsi oluyor arkadaşlar. Bu çok en basitini gösterdim ben size. Hem pandispanya'nın hem de kremanın. 2 dolu yemek kaşığı da labne peynir kullandım. Güzelce birbirine geçirelim ve kekimizi ve karamelimizi soğuyana kadar kremamızı da dolapta bekletelim. Evet, dolapta daha da kıvamını alacaktır.
Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Çok güzel oldu gerçekten. Şöyle kürdan yardımıyla çok hafif, çok aralıklı delikleri açalım. Fazlasına gerek yok. Bu kadar kafi. Kekimiz soğudu bu arada ve ben yarım su bardağından biraz daha fazla sütün içerisine bir tatlı kaşığı Nescafe koydum. Üçü bir arada, hangisi varsa evinizde Türk kahvesi, onu da kullanabilirsiniz ama kahve gerçekten değişik bir aroma veriyor. Lezzetine lezzet katıyor. Şimdi kremamızı ekleyelim. Tabii kekimiz çok soğuk bu arada. Bolca kremamızdan dökelim. Eşit bir şekilde yayalım arkadaşlar. Bu pastayı bir gece önceden yaparsak çok daha güzel olur. Hem demlenir hem dinlenir. Hem krema daha da iyi kıvam alır. Ama aceleniz varsa 1 saat 2 saatte yeterli ama mutlaka 2 saatten az dinlendirmeyin. Görüyorsunuz arkadaşlar, kremam çok güzel oldu. Tam bir kavanoz çıktı. Şöyle her tarafını istediğimiz kadar serpelim. Bu tamamen sizin damak zevkinize bağlı. Ama krema tadını ben çok seviyorum. Çok da kullanıyorum pastalarımda. Şöyle bolca sepelim arkadaşlar. Şöyle kürdan yardımıyla biraz da ben şekil vermek istedim. İsterseniz böyle de bırakabilirsiniz. Mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Ramazan'da özellikle o kadar hafif bir tatlı ki hamurunda da yağ olmaması gerçekten hafif. Evet arkadaşlar, pastamız hazır. Ben üzerine yeniden dilimlerin üzerine de böyle karamel döktüm. Kanalımı seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, abone olmayı ve Instagram hesabından takip etmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.